Merhaba sevgili yaylar. 2022 senesine hoş geldiniz diyelim mi? Bakalım bu yıl neler bekliyor sizi? Hepimiz merak ediyoruz. Evet, hepimiz 2022 yılı için bir şeyler var. Beklentilerimiz var, korkularımız var. Acaba ne olacak diyenler var. 2022 bize ne getirecek diyen bir sürü arkadaşımız var. Evet, artısıyla eksisiyle, olumlu ve olumsuz her şeyle karşımızda bir 2022 yılı geldi. Evet, yaylar, özgür insanlar. Ruh sağlıkları o kadar geniştir ki, o kadar derin insanlardır ki. Hani görünüşte böyle eğlenceli, böyle tatlı gözükürler ama içsellikleri çünkü Jüpiter insanları. İnanılmaz bilgi sahibi insanlar ve derin bir kültürleri vardır. Peki yaylar bu sene neler yapacaklar? Biliyorsunuz tam 2008 senesinden beri maddi ve finans evinizde blokaj olmuş bir Plüton vardı. Sizin paraya bakış açınızın her şeyini değiştirdi. Evet, sevgili yaylara para da verdi. Paraları harcattı, geldi gitti, derin derin para alışverişleri yaptılar. Bazen çok sıkıldılar, aileleriyle ilgili problemler yaşadı. Ama artık yavaş yavaş sevgili yayların biraz zorlasalar bile eğlenceli zamanları. Evet, yayları biz seviyoruz ve yaylara toz kondurmuyoruz. Evet, 2022 Oğlaklar para evlerinde Plüton, Satürn iletişim evinde, orada bir Satürn Kova. Kova ve Oğlak yan yana. Biraz da birbirleriyle ilgili ilintili bir sıkıntıları var. Küçük ve dar işlerden sıyrılmak istiyor yaylar. Daha büyük böyle rotalarını yükseltmek istiyorlar, level'larını arttırmak istiyorlar. Çok da haklılar. Çünkü yaylar hak ettikleri yerin fazlasına layıklar. Evet, birazcık böyle temkinli davranıyorlar. Hani o bildiğimiz astrolojinin o klasik cümleleri vardır ya, şöyle olacak, Uranüs böyle olacak. Aşalım bunları, bırakalım bir kenara. Ama yayların aile ve yuva evleriyle ilgili eğlenceli durumlar var. Evet, sorumlulukları ile ilgili konular tekrar gündeme gelecek. Evet, bazı yaylar aile değiştirecekler, yani ev değiştirecekler, aileleri yine yeni ev kuracaklar, aile içindeki sorunları halledecekler, büyüyen ilişkileri düzenleyecekler. Yani çok şeyleri var sevgili yayların, yapabilecek o kadar çok şeyleri var ki. Fakat bunlarla ilgilenirken hiç korkmayacaklar. Enerjilerini de emin olun çok yüksek tutacak ve hiç kimseye aldırmayacaklar sevgili yaylar. Ve bu arada tabii ki yılın ilk 6 ayı Jüpiter, sizin yönetici gezegeninizi ödünç verdiğiniz balığa, balık da zaten Jüpiter'in ikinci yöneticisi.
Yani ikiniz hem duygusal hem böyle de hayaller hepsi bir arada iç içe yaşanacak. Yani yaylar balıkvari böyle duygusal bir tavır sergileyecekler. Ailelerine karşı daha yapıcı ve daha duygusal davranacaklar. Özellikle ailenin yaşlılarına karşı daha duyarlı olacaklar. Yılın ikinci ayı, ikinci 6 ayı çok ilginç. Jüpiter Koç'ta müthiş bir aşk serüvenleri yayların kafasını kurcalayacak. Evet, özellikle genç yaylar, özellikle buluğ çağını aşmış, yani 20 ile 35 yaş arasındaki birçok yay hayatını aşklarıyla karşılaşacak, sıkı bir evlilikte yapacaklar. Çok güzel erkek çocukları da olabilir. Bakın Jüpiter aynı zamanda Koç burcunda olacağı için aniden uzun yıllar bebek bekleyen ama bir türlü bebek olmayan bir sürü yaylarında çifter çifter çocukları da olacak. İkiz doğurma şansları bile var. Fakat tabii ki tutulmalar, o dört tutulma, hani o korktuğumuz tutulmalar var ya, korkuyoruz o tutulmalardan sevgili arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Tutulma deyince hepimiz korkuyoruz. Ama korkmayın. İşlerinizle ilgili, bilinçaltı kotalarınızla ilgili, modlarınızla ilgili çok büyük değişimler yaşayacaksınız sevgili yaylar. Ama bu arada tabii ki Akrep Burcu'nda ve Boğa Burcu'ndaki tutulma sevgili yayların birazcık kafalarını kurcalayacak, derinliklerini arttıracak, psikolojik olarak kendilerini çok daha güçlü hissedecekler. İnsanları çok iyi tanıyacaklar. Gündelik hayatlarındaki baktıkları zaman röntgen ışığı gibi çözecekler insanları. Bazı insanlar için korkutucu olacak ama günlük yaşam temposunda öyle insanlarla bir araya gelecekler ki örnek teşkil edecekler ve hayatlarındaki en sevdikleri olaylarla karşılaşacaklar. Evet, yeniden hayatlarını kuracaklar. Evet, sosyalleşecekler. İş hayatlarında daha kurumsal çalışacaklar. Daha yenilikçi olacaklar. Yani baktığımız zaman sevgili yayların horoskopunun altında gezen gezegenler onların küçük ilişkileri, büyük ilişkileri, iş yaşamlarını, düşünce modlarını, ailevi konularını hepsini gündeme getirecek. Özellikle çok dikkat edin sevgili yaylar. Sonbaharda Mars sizin karşıt evinizde müthiş bir aşk, müthiş bir ayrılık da olabilir. Ayrılık ve aşkla ilgili konular da gündeme gelebilir. Çok sevdiğiniz bir ortağınızla da el sıkışıp ayrılabilirsiniz. Bunlara çok çok dikkat edin. Özellikle yaylarımızı güzel şeyler bekliyor her şeye rağmen. Özellikle ev alma, ev satma ya da yeni bir ev alma ya da yeni bir araba alma konusunda yaylar çok şanslılar diyoruz. Sizi seviyoruz yaylar. 2022 umarım her şey çok güzel olacak. Kendinize çok iyi bakın.